Herkese merhabalar. Bakery Supermarket Simulator adında bir oyun oynayacağız. Türkçe destek yok. Güzel. Diyordu Upheaval. Hoş geldiniz. Burada her gün lezzetli bir gün. Kendi fırınını açacaksın. Küçük bir mağazayla başlayın. Büyümek ve şehirdeki en iyi fırını yapmak için becerilerinizi kullanın. Fırın açıyoruz. Olay bu. X P kazanmak için, seviye atlamak için hedefleri takip edin. Orayı zaten geçelim. Etrafına bak. Süpermarket Simulator'a benziyor. Bizim daha önce oynadığımız. Dikkatimi çekti. Öğeleri seçmek için tamam. Rafları nereye koyacağız? Şu artık fiyatını ayarlayacağız herhalde. Geç geliyor imleç. Günlük fiyat sıfır yirmi, piyasa fiyatı bir yetmiş beş diyor. Kırmızı işaretlemiş. Ne işaretlemiş? bir yetmiş beş geçiyor mu oraya? Geçiyor. yetmiş dörde satıyorum o zaman. Bunlar hep taktik. Açalım mağazayı. Masaya geçmeyelim hemen. Masalarımız da var. Güzel. on birinci seviyede kilidi açılır. Tamam. Küçük adam. Veletler de geliyor buraya. Sistem aynı. bir nokta yetmiş altı. Senin de aynı. Gerçi zaten başka ürünümüz yok. Evet, ajan da geldi. Ödemeden ayrılma. Stoklarınız tükendi. Ara tükendi. Basıyorum zaten. Olsan alacağız. Alalım. Büyük ihtimal burada da enerji meselesini video izleyerek halledeceğiz. Bunun yapımcısı aynı mıydı ya? Aynıydı galiba. Bakmıştım ona ama hatırlamıyorum şu an. Koyalım. Piyasa fiyatı dört kırk. Fiyat dört otuz bir. En iyi fiyat. Çöpe atalım. Geldim abi.
bir nokta yetmiş altı. Change bir nokta sıfır beş diyor. Anladım, bu şekilde. Doğru, zaten Süpermarket Simulator'da da böyleydi nakit. Görüyoruz süper üstü. dört nokta otuz dokuz yapıştır. Yeni bir şeylerle gel lan. Yeni lisanslar al, yeni genişletme satın al. Devam edelim. yedi seksen dokuz.
Ah.
Yine geldi ya. Doymuyor. sıfır beş yanlış yapmadım. Emin oldum biraz. Bekledim orada. dört otuz dokuz. Böyle yapsak. Pardon, ben ne yapıyorum? dört otuz dokuz ben veriyorum. Geri al, geri al, geri al. Yanlış baktım. kırk beş. altmış bir şöyle verdim. dört otuz dokuz. Bunlara isim bulsak mı? Önceki serideki gibi. Bu seri yapacağız mıyız? Ona da bakacağız da.
Aha.
Güzel gibi görünüyor ya. iki on bir. Biraz alışmak lazım. Bir süredir oynamıyoruz süpermarketi.
Aha.
Mekanikler birebir aynı gibi ya. Yanlış mı yazdım? Nerede yazıyor? Emin olamadım. sekiz yüz kırk yetmiş sekiz. Üstte yazıyormuş zaten. Tamam, ayrılalım. Mağazada ürün yok. Ürün bitmiş gene. Buradan aynı şekil. Bakıyorum, arayüz hepsi aynı. Evet, kasiyer lisansın nakit sayıcı depolandı. Sadece kasiyer alıyoruz burada da. Bunu düzeltmemişler hala gerçekten. Bilmiyorum. Süpermarket Simulator'a güncelleme geldi mi onu bilmiyorum. Gelse de saldık oyunu artık. Geçti, bayağı zaman üzerinden geçti. Ee, bunlar bitti yok. Bunları bir alalım. Kahve makinesini yeniden doldurmak için dokuz. Espresso var. Rastgele doldurabiliyor muyuz? Evet. Tamam, bir x diyor aynen. Espresso bayağı varmış. Dolmamış gibi. Param yok. Param var. Ha, şu alttakilere yetecek kadar yok. Moka'ya yetmiyor. Moka biraz pahalı. Ürünler gelmedi. Kısalım. Zaten şimdi daha oyunu tanıyoruz.
Bunları bir alalım. Bunu buraya koyacağız galiba. Evet. iki doksan dokuz diyor. Taktiğimiz her zaman şaşmaz. Fiyatını yazmıştık galiba. Buranın mı? Bal. Bal mı satıyoruz? Fırında bal satılıyor mu ya? Piyasa fiyatı iki seksen üç diyor. Ben iki seksen üçe çıkamıyorum. Nasıl yani? Çok ucuz ya. Sudan ucuz bal satıyorum. Bu ne? Croissant almıştık zaten bunu. Rastgele koydum ama neyse. Geldim ablacığım. seksen sekiz.
Ah.
sekiz. Şöyle şöyle. Aa, Sansara yeni genişlikler. Bayağı hızlı level atlıyoruz burada da.
Aha.
yedi otuz beş. yedi yetmiş dokuz dedi.
Aha.
Ödemeden ayrıl. Mağazadaki tüm müşterilerle ilgilenmenin günü sonlandıramazsın. Tamam. Günü sonlandırmamı isteyecek. Verelim. Bir daha var galiba.
Aha.
Yok, bunlar oturmaya gelmiş. Güncelleme. Nasıl yani? Kazancımızı arttırıyor. yüz elli dolara yükseltebiliyoruz. Fena değil ha. Oyun güzel gibi duruyor. Sen kimsin? Kasiyer mi bu? onuncu levelde aç-, açılıyor zaten. Pizza'da yüzde elli indirim var. Storage. Bina bile aynı gibi. Basket sahası var mı burada? Burada baş-, başka bir şey var. In progress. Aa, var. Okçuluk var. Coming soon. Yakında geliyor. Ne kadar yakında acaba? Etkileşime girip bu arada şeyi kapatmayı unuttuk. Müziği kapatmayı unuttuk. Sesim gelmiyor olabilir şu ana kadar. Şu ana kadar büyük ihtimal sesim düzgün gelmemiştir. Başka bir şey yok mu ya?
Geceleri yeni müşteri gelmeyecek. Gece mi ki? O ne? Süper küp falan mı ne o? Biri beni izliyormuş gibi hissediyorum. Şu arkada boşluk var. Acaba mı? Yok, gidemiyorum. Biraz yavaş gidiyorsan koşmam mı? Yok değil. Zıplama. Bunny yapamıyoruz. Mantıklı. Her yere çöp koymuşlar. Burada biri mi var? Yok. Kayıptan birilerini görmeye başladık. Bir yerden görebiliyorum bir de bunu. Bu ne ya? Ürünlerin düştüğü yer mi bu? Gitmem lazım şuraya. Çok yavaş gidiyor ya. Arkada salon geliyor. Arkaya mi yazıyor? Arkada tamam. Havaya bakamıyorum havaya. Tam altına mı denk geliyor diye bakacaktım da bakamıyorum. Ne yapıyoruz? Tamam, sonlandıralım. Böyle mi sonlandırıyorduk şuradan? Vergilerden muaf. Vergi bir dolar zaten. Bir şey dolar karımız var. Yanlış görmediysem dikkat etmedim. Direkt başlıyor mu yeni gün? Evet, aynı şekilde. Süpermarket Simulator'la aynı şekilde başlıyor. Lisans alabiliyoruz, genişletme yapabiliyoruz. Aynı mantıkla ilerliyor. Farklı bir şey var mı diye bakıyorum. Farklı olarak fırıncıyız. Burada müşterileri ağırladığımız masalarımız var. Ürünler farklı. Karakterler farklı. Oyun bu şekilde. Biz daha bir gün daha geçirelim bakalım. Başlıyor.
Ah.
Yani şeyden çok şikayetçi oluyordum ben de. Neydi onun adı? Eleman eksikliği. Sadece kasiyer alabiliyorsun. Burada da aynı şekilde galiba. Şunu göremedik. Bakayım hatta bir daha. Hizmetler, kasiyer, nakit sayacı. Nakit sayacı şunu arttırıyordu galiba. Şunun sırasını. Aynen. Buradaki boşlukları arttırıyor. Daha fazla müşteri geliyor. Ödemeden niye ayrılıyorum ya? Günlük karınızı arttırmak için yeni bir ürün lisansı satın alınıyormuş.
Nerede bunun lisansı? Burada. yirmi dolara aldık bir tane. Mağazadan sipariş mi edecek şimdi? Mobilya. Mobilya mı alacağız? Raf veya buzdolabı. Raf alalım. Ha, yok mu? Bir alayım hemen.
Aha.
Beş dolar.
Ah.
Şu kulaklıklar fenaymış. Nereden aldın bunları ya? Şöyle mikrofonlu bir tane alsam da benim sesim de güzel gelse videolarda. Nasip.
Aha.
Şöyle bir bakayım hemen. Bir tane zaten varmış orada. Genişletme yapacak paramız yok. Biraz ekstra alan yaratmak zamanı geldi bu. Ücretsiz mi vereceksin yoksa? Bayağı altı yüz istiyorsun. Toplayalım önce onu. Öyle değil mi? yüz nokta üç.
Ah.
Böyle de bir isim takarız. Normalde önceki seride isim takmıştık herkese. Daha isim, isimsiz olanlar da vardı. Takamamıştık tamamen. Şöyle vereyim. Burada farklı karakterler var. Şu kardeşlerimiz de geliyor.
Aha.
Hayır, teşekkürler. Şöyle. Vereyim abime de. Tamam. Ekmek. Bunları satamıyor muyuz? Bunlar süs için. Bakery Shop Simulator. Başka ne gibi özellikleri var acaba? Depolama kasaya. Bunda biraz daha az özellik var. Ee, bakalım video izleyerek. Evet, video izleyerek enerji arttıracağız. Enerji otomatik artmıyor burada da. Nakit gerek yok. Biraz az veriyor çünkü. Lisans üç, iki yüz dolar. Bu şekilde fiyatlar gözüküyor mu hepsinden? Evet, gözüküyor. Pahalı ürünlerimiz var aslında. Süt falan var. Da buzdolabı istiyor. Buzdolabıydı.
Buzdolabı mısın sen? Sordum ama cevap vermedi. Çok mantıklı. Cevap vermemiş olması çok mantıklı gerçekten.
Aha.
Ne kadar gerekiyordu yükseltme için? altı yüz. Zor iş. Zor iş. Fırıncılık zor iş. Bunu da vereyim sana.
Aha!
Ajan geri geldi. Su al, şey su diyorum. Sudan ucuz ya. Dilim oraya gitti. Bal aldı. Öyle vereyim.
Aha!
on iki kırk dört.
Aha.
Mağazada ürün yok. Yeni ürünler sipariş edin ve bunları mağazada stoklayın diyor. Edelim, stoklayalım. Şimdi croissant dediğin yirmi altıya alıyorsun. Şimdi on iki tane var. En pahalı ürünleri alıyorduk diye hatırlıyorum. İki tane ne aldık? Raf ürünü aldık. Çeşitlik olsun. Raf ürünü mü? Dolap mı? Dolap galiba. İki dolap ürünü aldım. Gerçi dörder yerimiz var. Tam bir dolap ürünü daha aldım. Son bir dolap ürünü daha ne var? Var. Raf ürünü pahalı bir şey. Bakıyorum gözümden kaçmadıysa şu var. Şu var. Da paramız yetecek mi? Yetiyor. Gelir yüz seksen üç dolar. Denge yirmi elli yedi mi? Hatta bir şey kalan. Ürün sipariş verdik. Oradan kalandır. Güncelleyemiyoruz. Sadece buradan ikisini de güncelliyorsun büyük ihtimalle. Ha yok. Sayıyı arttırıyorsun. Mantıklı. Dekoru değiştirebiliyor muyuz acaba? Başlatalım. B değil. Dekorları nereden yapıyorduk? Seviyede artıyordu ama açılıyordu. Galiba. Evet. Şu an gözükmüyor. Genleşme yazmışlar bu arada. Yeni fark ettim. Yok. Dekorlar sonradan açılmıştı galiba şeyde de. Süpermarket Simulator'da da. Mağazada ürün yok. Pardon. Ürünler yoktu değil mi? Doğru. Doğru. Şuraya koyalım bir. Koyabilirsek. Evet.
Bırakınca da kayıyor. Evet, kanser oldu. İzleyenler de kanser oldu. Beraber kanser olmuş olduk. Galiba olmadı. Buradaki bir santim fark ettiniz mi? Yapacak hiçbir şey yok. Maalesef. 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 Balımızı alalım. Markette ürün yok zaten. Kanser var. Bir hafta almıştık orada. Bunu yeni fark ettim. Koyduktan sonra fark ettim. Daha fazla ürün lazım. Hemen ne ara geldin sen ya? Ürün koymamı bekliyormuş. Şuradan ucuz bal satıyorum diyorum. İki yaptım ben.
Aha.
on iki altmış dört.
Aha.
Kahveyi bu arada yenilememişiz. otuz sekiz dolarımız var. otuz dokuz dolar. Böyle yapsam. Bir hafta kaldı. Bunu da hallederiz şimdi. on dört yetmiş iki.
Ah.
Aha.
Ah.
Burada elimde iki tane simülasyon oyunu daha var. Korku filmi, şey korku filmi diyorum, korku oyunu var. Kanaldaki ilk korku, ilk korku oyunu olacak ve ben de hiç korku oyunu oynamadım daha önce açıkçası. İlk defa oynayacağım. Yüz afiyet olsun. Simge de kaliteli ha. Şu simgeyi falan değiştirebiliyorduk gerçi. Süpermarkette. Büyük ihtimal buraya da gelir. Ürünü alalım. Ya, ürünler kapış kapış gidiyor. Daha yeni koydum. Geliyorsan gerçekten döverim. Gerçi niye dövüyorum ki? İki tarafta da open yazıyor. Fark edin. Daha yeni fark ettim. Diğerinde böyle değildi galiba. Tam gelişmemiş. Gelişme aşamasında galiba. Her yerde de fırın yazıyor.
Fazla ürün yok. La bitirdiniz mi? Açlara bak ya. Buranın insanlar. yüz doksan dokuz. En fazla yediye satabiliyorum. Sudan ucuz kek. Sudan ucuz bal. Batarız biz en yakın zamanda. Piyasa fiyatı satabildiğimizin üstünde. Garip.
Hmm.
Ama ayarlayamamış gibiler. Öyle vereyim.
Aha.
Öyle vereyim.
Aha.
Burada bir veledimiz daha var. Gene bitti.
Aha.
Gene bitti, inanamıyorum. Ürün yetiştiremiyoruz. Bari kahve satalım değil mi? Sadece kahve satıyormuş. Burada kahve kaça gidiyor? Nasıl yani? Ben aldığım fiyata mı satıyordum? Bunu da piyasa fiyatının altında veriyoruz. Garip bir şekilde. Bunu da üstünde vereceğim. Dengeyi sağlamamız lazım. O kadar abartmayalım bence. Şu yeterli. Ben yanlış mı bakıyorum? Ben galiba yanlış bakıyorum. Bir saniye. Fiyat altı altmış, fiyat aşağıda yazıyor. Ben kâra bakıyorum sabahtan beri. Şunlara ne yazdım Allah bilir. Bir kâra bakıp yazdıysam aslında pahalıya satmış olmam lazım. Kafam çok karıştı. Fiyat, şey, fiyatları düzenlemek için ürünü satın almam lazım yalnız. Rafta olması lazım.
Aha.
Hepsini de ayarlamadım bunları. on yedi. Gider. Olur. Burası tamam gibi. Yani fiyatlarda bir kaydırma yapmış olabiliriz. Normal. Olabilir. İnsan hata yapar. Buranın değilsin. Sen nereninsin? Dolap değil mi bu ya? Dolap değil galiba.
Koyalım şunu şuraya. Yani oyun bu şekilde. Oyunu tanıtmak istedim öncelikle. Fena değil. Süpermarket Simulator'dan alışığız yalnız. Çok benzerini yapmışlar. O yüzden benim çok devam edesim yok. Ama size kalmış. Devam edelim diyorsanız devam ederiz. Yükseltme yaparız. Bir şeyler yaparız yani. Lisans falan alırız. E, bu oyun böyleydi. İşte bir sonra, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.